Milli okçunun hedefi dünya şampiyonluğu. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde ablasının önerisiyle okçuluğa başlayan 18 yaşındaki milli sporcu Dilara Ecem Deniz, dünya şampiyonluğunu hedefliyor.
Okçulukla bir izcilik kampında denemiştim. O zamandan beri istiyordum ama Burgaz'da yoktu. Daha sonrasında ablam açıldığını söyledi. O yönlendirdi beni. Okçuluk beni çok yönden geliştirdi. Sosyal açıdan olsun, gelecek açısından hani hayallerimi gerçekleştirmek açısından.
Yok vallahi. Evet, ben de seni seviyorum. Haklısın. Haklısın.
İlk başta 2023'te Türkiye birincisi oldum. Barebow kategorisinde. Daha sonra gelenekselde hem açık hem kapalı salon yarışında Türkiye birincisi oldum. Türkiye ikinciliğim var. Takımlarda ikincilik, üçüncülüğümüz var.
Samsun'da 2025 yılında düzenlenen Salon Türkiye Şampiyonası'nda kendi kategorisinde U21 kadınlar Barebow kategorisinde 497 puan atarak Türkiye rekorunu kırdı. Ardından milli takım seçme yarışmasında 3 turdan oluşan milli takım seçme yarışmasından da ilk 3'e girerek ikinci olarak milli takıma seçilmeye hak kazandı. Şubat 17-23 Şubat tarihlerinde Samsun'da gerçekleştirilen Avrupa Şampiyonası'nda milli takım sporcusu olarak kendisini uğurladık. Burada çok emek gösterdi, iyi bir sıralama çıkarttı. Sıralamanın ardından çeyrek final ve yarı finali geçerek finale kalmaya hak kazandı. Birçok arkadaşımız mücadele etti. Hepsini tek tek tebrik ediyoruz. Ama onun almış olduğu derece bizler için çok değerli. Şöyle ki Barebow kategorisinde tüm kategorilerde büyük, erkek, kadın ve diğer U21 erkeklerde almış olunan tek madalyadır. Cumhuriyet tarihinde alınan tek madalyadır. Bu yüzden ilimize, ilçemize ve kulübümüze çok büyük onur gurur yaşattı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Tamam. Hayır. Ben de seni... Ecem ile hedefimiz önümüzdeki sene şu an planlı olarak tekrardan Dünya Salon Şampiyonası var. Dünya Kulüpler Arası Salon Şampiyonası'nda dünya birinciliği hedefliyoruz.